Merhaba, ben JLab. Bugün size Spaceship nokta com hosting kullanarak adım adım nasıl bir WordPress sitesi kuracağınızı göstereceğim. Öncelikle hostinginizi kurarak başlayacağız ve size mevcut en düşük fiyatı nasıl alacağınızı göstereceğim. Daha sonra WordPress'i kurup yüzlerce profesyonel web sitesi şablonuna erişmemizi sağlayan ücretsiz bir eklenti ekleyeceğiz. Bundan sonra yeni başlayanlar için kolay olan sürükle bırak site oluşturucu Elementor ile web sitenizin tasarımını özelleştireceğiz. Son olarak siteyi yayınlayacağız. Böylece siteniz canlı ve kullanıma hazır olacak. İlk adım, Spaceship nokta com hosting için kaydolmak. Aslında Spaceship nokta com ile iletişime geçtik ve sadece YouTube izleyicilerimiz için özel bir indirim aldık. Bu indirimi almak için ekranın altındaki şu bağlantıya gidebilir ya da video açıklamasını aşağı kaydırıp oradaki ilk bağlantıya tıklayabilirsiniz. O bağlantıya gittiğinizde bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Buraya geldiğinizde Plan Seç butonuna tıklayın. Bu sizi barındırma planlarının olduğu bölüme kaydıracak. Aylık fiyattan yıllık fiyata geçiş yapacağız. Bu şekilde tasarrufumuzu artırabiliriz ve aşağı kaydırıp burada sahip olduğumuz üç seçeneğe bakacağız. Burada bu üç planın da yıllık fiyatlandırmasını bulacaksınız ve birkaç dakika içinde size bu üç planın tamamında ek yüzde on tasarruf sağlayacak özel kupon kodumuzu göstereceğim. Şimdi bu üç planın her birini öğrenelim ve her birinin neler sunduğuna bakalım. E C W P Starter, Turbo ve Supersonic planlarımız var. Başlangıç planı, eğer sadece basit bir web sitesi oluşturuyorsanız ve çok fazla kaynağa ihtiyacınız yoksa harikadır. Turbo planı, performans ve özellikler arasında en iyi dengeyi sunar. Daha fazla depolama alanı, daha hızlı hızlar ve ekstra araçlar elde edeceksiniz. Ve Supersonic planı, çok fazla trafik bekleyen büyük web siteleri için tasarlanmıştır. Her plan, ücretsiz S S L ve SpaceMail tarafından desteklenen ücretsiz profesyonel bir e-posta kutusu içerir. Üçü de harika seçenekler ancak bu eğitimde E C W P Turbo planını seçeceğim. Bu yüzden aşağı kaydırıp sepete ekleye, ardından sepeti görüntüleye tıklayacağım. Buradan sağ tarafa geçeceğiz. Siparişinizi gözden geçirebilir, ardından aşağı inip satın ala tıklayabilirsiniz. Devam etmek için mevcut bir Spaceship nokta com hesabına giriş yapmamız gerekecek. Ya da bir hesabınız yoksa aşağı inip kayıt ola tıklayabilirsiniz. Burada kişisel bilgilerinizi girin. Bu bilgileri doldurduktan sonra ileriye tıklayın. Sonra bir şifre oluşturacağız. Ardından kayıt ola tıklayın. Daha sonra e-posta kutunuza altı haneli bir doğrulama kodu gönderilecek. Spaceship nokta com'dan böyle bir e-posta alacaksınız. Ve kodunuz burada. Bu kodu kopyalayacağız, ardından Spaceship nokta com'a geri dönüp kodu buraya yapıştıracağız. Bunu yaptıktan sonra aşağı inip doğrulaya tıklayacağım.
Ve şimdi ödeme işlemine devam edebiliriz. Öncelikle yukarıdan ödeme yöntemini ekleyerek başlayın ve seçebileceğiniz birkaç farklı seçenek olacak. Ben kredi kartı ekleyeceğim, bu yüzden bu seçeneğe tıklayacağım. Ardından ödeme bilgilerimi buraya gireceğim. Sonra ödeme bilgilerimi doldurduktan sonra kaydete tıklayacağım. Şimdi ek yüzde on tasarruf etmek için, şimdi ödeye tıklamadan önce promosyon kodu ekle seçeneğini bulun. Burada buna tıklayın ve M M on kodunu girmeniz gerekecek. Bunu buraya girdikten sonra uygulaya tıklayın. Bu, barındırma planınızda size ek yüzde on indirim sağlayacak. Bunu yaptıktan sonra aşağı inip şimdi ödeye tıklayalım. Siparişimizin burada işlenmesini bekleyeceğiz. Ve siparişimiz şimdi işlendi. Buradan Unbox butonuna tıklamak istiyorsunuz. Ve sağ alt köşeye gidip tanıtımı atlaya tıklayın. Sonra başlata tıklayacağız. Ve burada ya yeni bir E C W P hesabı başlatma ya da mevcut bir WordPress sitesini taşıma seçeneğiniz olacak. Biz yeni bir web sitesi oluşturacağız, bu yüzden buradaki seçeneği seçeceğim. Sağ alt köşeye gidip devam ete tıklayın. Şimdi bir alan adı eklemek isteyeceğiz. Alan adı ekleye tıklayın. Ve burada zaten sahip olduğunuz mevcut bir alan adını arayabilir ya da yeni bir tane arayabilirsiniz. Ben Metics Media Tutorial nokta com'u arayacağım. Ve gördüğünüz gibi bu alan adı kullanılabilir durumda. Bu yüzden buradaki sağ tarafa gidip satın ala tıklayacağım. Ve bu alan adını satın almadan önce bilgilerinizi girmemiz gerekecek. Yani düzenleye tıklayın. Sonra kimin adına kaydedileceğini seçmemiz gerekecek. Kişisel bilgilerinizin burada zaten kayıtlı olması gerekir. Kişisel bilgilerimi seçeceğim ve ardından uygula diyeceğim. Seçeneklerinizi burada üst kısımda gözden geçirebilirsiniz. Tüm varsayılan ayarlardan memnunum, bu yüzden aşağı inip ödeme işlemine devam edeceğim. Sonra şimdi ödeye tıklayın. Ve sipariş işlendikten sonra yeni alan adımızın burada göründüğünü göreceğiz. Bizim için otomatik olarak seçildi. Bu yüzden sağ alt köşeye gidip devam ete tıklayalım. Sonraki adımda bir C D N bağlamayı seçebiliriz. Web sitenizin yüklenme hızını artıracak, güvenliğinizi iyileştirecektir. Ve ilk yıl için ücretsizdir. Bu yüzden burada uygulaya tıklayacağım. Aşağıda E A C V P Turbo planıma bağlı olduğunu göreceksiniz. Sağ alt köşeye gidip devam ete tıklayacağım. Sonraki adımda profesyonel bir e-posta isteyip istemediğimizi seçebiliriz. Bu da yine ilk yıl için ücretsizdir. Bu yüzden uygulaya tıklayacağım ve bu profesyonel e-posta alan adıma bağlanacak. Aşağı inip tekrar devam ete tıklayacağım.
Ve burada da S S L'imizi seçeceğiz. Burada iki seçenek göreceksiniz. Ücretsiz S S L ve pozitif S S L. Bu iki seçenek de ziyaretçilerinizin web sitenizi güvenle ziyaret etmesini sağlar. Daha fazla güvenlik için pozitif S S L'yi tercih etmenizi öneririm. Ve yine bu da barındırma planınızda ilk yıl ücretsizdir. Bu yüzden aşağı inip uygula ve devam ete tıklayacağım. Bu son ekranda her şeyi gözden geçirebilirsiniz. Seçimlerimden memnunum. Bu yüzden tekrar aşağı inip bağlana tıklayacağım. Bu, tüm bu ürünleri alan adımıza ve barındırma planımıza bağlayacak. Bu yüzden yüklenmesi için birkaç saniye bekleyeceğiz. Güzel. Şimdi her şey planımıza ve alan adımıza bağlandı. Buradan sağ alt köşeye gidip ürünleri yapılandıra tıklayın. Burada profesyonel e-posta gelen kutunuzu yapılandırabilirsiniz. Bu video için şimdilik bunu atlayacağım. Bu yüzden sağ alt köşeye gidip adımı atlaya tıklayacağım. Ve burada yeni bir web sitesi oluşturu seçmek isteyeceğiz. Bu yüzden bunu seçeceğim. Eğer mevcut ya da silinmiş bir web siteniz varsa burada bu seçeneği tercih edebilirsiniz. Yeni bir web sitesi oluşturmayı seçtikten sonra sağ alt köşeye gidip devam ete tıklayacağım. Şimdi web sitemizi yapılandıralım. Web siteme burada WordPress eğitimi adını vereceğim. Yönetici kullanıcı adınızı ve şifrenizi değiştirebilirsiniz. Şimdilik bunu varsayılan olarak bırakacağım. Aşağı kaydırdığımızda web sitemizin kullanım amacını seçebiliriz. Bir seçenek seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra sağ alt köşeye gidip ürünleri yapılandıra tıklayın. Ve bunu da tamamladığımızda artık Spaceship nokta com planımızı açtık. Devam etmek için sağ alt köşeye gidip işim bittiye tıklayalım. Sonra yukarı çıkıp alan adınızı burada bulun, sağ tarafına gidin ve WordPress'e tıklayın. Ve şimdi ana WordPress kontrol panelimize ulaştık. Ekranda hemen fark edeceksiniz ki burada oldukça fazla şey var. Hadi bu karmaşanın bir kısmını ortadan kaldırarak başlayalım. Sağ üst köşeye gidin ve ekran seçeneklerinizi bulun. Burada her şeyi işaretini kaldıracağız. Endişelenmeyin, bu ekran öğelerinin hepsini daha sonra tekrar ekleyebilirsiniz. Ve bir sonraki fark edeceğiniz şey, bir WordPress güncellemesinin mevcut olabileceğidir. Eğer burada bu uyarıyı görürseniz lütfen şimdi güncelleye tıklayın. Sonra buradan güncelleme butonunu bulun. Bu sürüm numarası bu videoyu ne zaman izlediğinize bağlı olarak biraz farklı olabilir. O yüzden burada güncelleye tıklayacağım. Ve şimdi WordPress'in en son sürümüne sahibiz. Bir sonraki yapmak istediğimiz şey, web sitemizin temasını kurmak. Tema, web sitemizin düzenini kontrol eden şeydir. Tasarımını ve sitenin genel görünümünü ve hissini belirler. Web sitenize yeni bir tema yüklemek için buradaki sol taraftan görünüm sekmesine tıklayın. Sonra aşağı inip tema ekleye tıklayın.
Bu videoda kullanacağımız tema ve WordPress kullanırken çoğu yeni başlayanlara önerdiğim tema Astra temasıdır. WordPress için en popüler ücretsiz temalardan biridir ve neredeyse tüm web siteleriyle uyumludur. Bunu bulmak için sağ üst köşeye gidin ve arama kutusuna tıklayın. Buraya Astra yazacağız. İşte burada Astra teması. Aşağı inip yükleye tıklayın. Sonra etkinleştire tıklayın. Şimdi Astra temasını yükleyip etkinleştirdik. Şimdi sağ üst köşeye gidip bu banneri kapatacağım. Ve bir sonraki yapmak istediğimiz şey bize yüzlerce web sitesi şablonuna erişim sağlayacak ücretsiz bir eklenti yüklemek. Bu şekilde web sitemizi tam olarak istediğimiz gibi özelleştirebiliriz. Eklentilerinize erişmek için tekrar sol tarafa gidin. Aşağı inin ve eklentiler sekmesini bulun. Buraya tıklayalım. Ve varsayılan olarak burada önceden yüklenmiş bazı eklentileriniz olabilir. Yeni bir web sitesi oluşturduğumda güzel ve temiz bir başlangıç yapmayı severim. Bu yüzden önceden yüklenmiş bu eklentileri kaldırarak başlayacağım. Yapacağım ilk şey tüm eklentileri seçmek için onay kutusuna tıklamak olacak. Sonra toplu işlemlere gidip devre dışı bıraka tıklayacağım, ardından uygulaya tıklayacağım. Eklentilerimiz devre dışı bırakıldıktan sonra tekrar onay kutusuna tıklayalım. Toplu işlemlere tıklayın, ardından sile tıklayın. Tekrar uygulaya tıklayın ve bu önceden yüklenmiş tüm eklentileri silecektir. Şimdi yeni bir eklenti ekleyelim. En alta gidip eklenti ekleye tıklayın, ardından tekrar sağ üst köşeye gelin ve Starter Templates'i arayın. Aradığımız eklenti burada. Bu yüzden şimdi yükleye tıklayın. Sonra etkinleştire tıklayın. Ve bu sizi doğrudan Starter Templates karşılama ekranına götürecek. Buradan sayfa oluşturucumuzu seçmek isteyeceğiz. Bunu yapmak için sağ üst köşeye gidin ve buradaki kutuya tıklayın. Ve göreceksiniz WordPress blog editörü ve Elementor var. Bu video için Elementor sayfa oluşturucusunu kullanacağız. Ama bazı durumlarda bu görünmeyebilir. Eğer bu sizin başınıza geliyorsa, bunu nasıl hızlıca düzelteceğinizi göstereyim. Yapacağımız ilk şey, en alta gidip panodan çıka tıklamak olacak. Sonra sol taraftan ayarlara tıklayın. Bu sayfada en alta kadar kaydırın ve burada bu seçeneği göreceksiniz. Bazı durumlarda bu otomatik olarak işaretli olur ve bu seçeneğin seçili olmadığından emin olmak isteyeceğiz. Yani burada bu seçeneğin devre dışı olduğundan emin olun, ardından aşağı inip değişiklikleri kaydete tıklayın. Şimdi başlangıç şablonlarına geri dönelim. Oraya gitmek için tekrar eklentiler sekmenize yukarı çıkın ve buraya tıklayın. Sonra başlangıç şablonları altında başlaya tıklayın.
Daha sonra tekrar sağ üst köşeye gidip sayfa oluşturucunuzu seçin. Ve buradan Elementor'un kullanılabilir olduğunu görmelisiniz. Elementor'a tıklayacağız. Ve şimdi seçebileceğimiz farklı şablonlardan oluşan bir galeriye sahibiz. Bu şablonlar web sitemizi tasarlama konusunda bize büyük bir başlangıç sağlayacak. Buradan ana sayfada aşağı kaydırarak beğendiğiniz bir şablonu bulabilir ya da yukarıdaki bu kategori açılır menülerini kullanarak aradığınız belirli bir şablonu bulabilirsiniz. Ayrıca bazı şablonlarda bu premium etiketinin olduğunu da fark edeceksiniz. Bu o şablonun ücretsiz olmadığını gösterir. Ama eğer herhangi bir şablonda bu premium etiketi yoksa tamamen ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. O yüzden devam edin ve beğendiğiniz bir şablonu bulun. Ben burada Outdoor Adventure açık hava macerası şablonunu seçeceğim. Bu yüzden üzerine tıklayarak seçiyorum. Ve ardından sol tarafta bazı ilk özelleştirme seçeneklerimiz var. Web sitenizin logosunu yükleyebilirsiniz. Henüz bir logonuz yoksa endişelenmeyin, daha sonra ekleyebilirsiniz. Bir yazı tipi eşleşmesi seçebilirsiniz. Yazı tiplerini seçerek görünümlerini inceleyebilirsiniz. Sanırım burada bu yazı tipini seçeceğim. Ve ardından renk paletinizi özelleştirebilirsiniz. Sanırım burada bu seçeneği tercih edeceğim ve değişiklikleri yaptıktan sonra devam ete tıklayın. Sonraki adımda ek özellikler isteyip istemediğinizi soran bir sayfa göreceksiniz. Burada istediğiniz herhangi bir şeyi seçebilir veya aşağı kaydırıp bu adımı atlaya tıklayabilirsiniz. Onay sayfasının göründüğünü göreceksiniz. Kişisel bilgilerinizi girebilirsiniz. İstemiyorsanız aşağı kaydırıp anladım, başlayalım tıklayın. Sonra gönder ve web sitemi oluştur seçeneğine tıklayın. Şimdi bu işlem web siteniz için her şeyi kuracak ve tamamlanması birkaç dakika sürebilir. İşlem tamamlandığında burada güzel bir konfeti animasyonu göreceksiniz. Web sitenizi görüntülemek için web sitenizi görüntüleyin seçeneğine tıklayın. Ve işte burada Outdoor Adventure şablonu tamamen web sitemize yüklendi. Buradaki her şeyin zaten çok temiz ve profesyonel göründüğünü görebilirsiniz ve bu web sitemizi özelleştirmek ve tam olarak istediğiniz gibi görünmesini sağlamak için harika bir başlangıç noktası olacak. Web sitenizin sayfalarını özelleştirmek için yukarıya gidin ve Elementor ile düzenleye tıklayın. Düzenlemeye başlamadan önce bu sayfanın nasıl yapılandığına bir göz atalım. Elementor'da iki ana yapı taşı vardır. Bunlar konteynerler ve elementlerdir. Konteynerler, her şeyi bir arada tutan daha büyük bölümlerdir. Ve konteynerlerin içinde elementler bulunur. Bunlar metin, buton veya görsel gibi şeylerdir. Ne demek istediğimi daha iyi görmek için buradaki yapı panelini kullanabiliriz. Konteynerin yanındaki açılır okey simgesine tıklayarak onu genişletin. Bunu bir kez daha yapın. Ve şimdi içinde neler olduğunu tamamen görebiliyoruz. Burada görebileceğiniz gibi konteynerimin içinde dört elementim var. Ve burada göz simgesini kullanabilirim. Üzerine tıkladığımda o elementi gizlemiş oluyorum. Göz simgesine tekrar tıklayarak onu yeniden görünür yapabilirim. Hatta tüm konteyneri bile gizleyebilirim.
Ayrıca konteynerlerinizi ve elementlerinizi kolayca yeniden sıralayabilir, sadece sürükleyip başka bir elementin altına taşıyabilirsiniz. Her şeyi netleştirmek için sağ üst köşeye gidip yapı panelini kapatalım. Ve eğer yapı paneline tekrar erişmeniz gerekirse sol üst köşeye gidip buradaki simgeye tıklamanız yeterli. Şimdi web sitemizi özelleştirmeye başlayalım. Öncelikle bazı metinleri değiştirerek başlayacağız. Metni düzenlemek için değiştirmek istediğiniz metne doğrudan tıklamanız yeterli. Buradaki metni vurgulayabilir, ardından istediğiniz metni yazıp değiştirebilirsiniz. Ayrıca sol tarafta da metni düzenleyebilirsiniz ve stile tıklarsanız metnin nasıl görüneceği ile ilgili bazı seçenekleriniz olur. Butonları da aynı şekilde düzenleyebilirsiniz. Şimdi buradaki butona tıklayalım. Sonra sol tarafta butonun ne yazacağını değiştirebiliriz. Metni vurgulayacağız ve buraya tıklayın yazmasını sağlayacağım. Ayrıca bir web sitesi ziyaretçisi butona tıkladıktan sonra butonun hangi bağlantıya yönlendireceğini de değiştirebilirsiniz. Diyelim ki birisi bu butona tıkladıktan sonra onları iletişim sayfama yönlendirmek istiyorum. Bunu buradaki alanı vurgulayıp iletişim yazarak yapabilirim. İletişim sayfam burada görünecek ve seçmek için üzerine tıklayacağım. Görselleri değiştirmek de son derece basit. Web sitemizde görsellerin bulunduğu bir bölüme doğru aşağı kaydıralım ve burada bir tane var. Görseli değiştirmek için üzerine tıklayalım. Görseli vurgulayacağız. Görsel seçe tıklayın. Burada cihazınızdan bir görsel yükleme seçeneğiniz olacak. Yukarıdan medya kitaplığına tıklayabilirsiniz. Bu, şu anda web sitenizde bulunan tüm görselleri açacak ya da görselleri araya tıklayabilirsiniz. Ve burada stok görsel kütüphanesine erişiminiz olacak. Örneğin, doğa yazabilirim. Buradaki bu görseli beğendim, bu yüzden ekleye tıklayacağım. Ve işte bu kadar, o görsel artık sayfada güncellendi. Sayfalarımıza yeni konteynerler ve öğeler de çok kolay bir şekilde ekleyebiliriz. Yeni bir konteyner eklemek için yukarı kaydıralım ve burada bu pembe açılır pencereyi bulalım. Devam edin ve bu artı simgesine tıklayın. Bu yeni bir konteyner ekleyecek. Artı simgesine tekrar tıklayabilirsiniz ve burada hangi düzeni istediğinizi seçebileceksiniz. Devam edip ızgarayı seçeceğim. Yapımı seçeceğim. Şimdi yeni bir öğe ekleyelim. Sol üst köşeye gidin ve bu artı simgesine tıklayın. Ve burada ekleyebileceğimiz tüm farklı öğeleri görebiliyoruz. Örneğin metin, görsel veya video ekleyebiliriz. Devam edip biraz metni sürükleyip buraya bırakacağım. Ve daha sonra bu konteyneri istemediğinize karar verirseniz, X simgesine tıklayarak kolayca silebilirsiniz. Şimdi yeni konteynerler ve öğeler oluşturmayı gördük, ancak tamamen yeni sayfalar da oluşturabiliriz. Yukarıda mevcut sayfa adınızın yanındaki açılır menüye tıklayın. Bu durumda ana sayfa yazıyor. Buna tıklayacağız. Ardından en alta gidip yeni sayfa ekleye tıklayacağız. Kaydet ve çıka tıklayarak ilerlememizi kaydettiğimizden emin olalım.
Ve tıpkı daha önce olduğu gibi bir konteyner oluşturup sıfırdan yeni öğeler ekleyebiliriz. Ama buradaki Starter Templates eklentisine tıklarsak birçok farklı hazır sayfa düzenine erişebiliriz. O halde burada Starter Templates eklentisine tıklayalım. Hoşuma giden başka bir şablon bulacağım. Mesela Planet Earth şablonu, sonra da hakkında sayfasını kullanacağım. Güzel, şimdi tertemiz bir hakkımızda sayfamız var ve tıpkı daha önce olduğu gibi sayfadaki tüm içeriği düzenleyebiliriz. Ayrıca bu sayfaya bir isim vermemiz gerekecek. O yüzden en üste gidip buradaki dişli simgesine tıklayalım ve soldan devam edelim. Bu sayfanın adını mesela biz kimiz olarak değiştireceğiz. Ayrıca burada bir sayfa başlığımız olduğunu da fark ediyorum. Yani biz kimiz? Bu başlık hem yukarıda en üstte hem de ana sayfada görünüyor. Sayfa başlığını en üste gizlemek için tekrar sola gidin ve en alta kadar inin. Sonra başlığı gizleye tıklayın. Ve şimdi o başlık kaldırıldı. Ve yapmak istediğimiz son şey, bu sayfayı herkese açık hale getirmek. Şu anda taslak olarak ayarlandığını göreceksiniz. Yayınlamak için sağ üst köşeye gidip yayınlaya tıklamanız yeterli. Ve işte bu kadar, sayfamız artık yayında. Yaptığımız değişiklikleri önizlemek için tekrar sağ üst köşeye gidip bu göz simgesine tıklayalım. Ve bu web sitemizi yeni bir sekmede açacak ve yepyeni sayfamızı görebileceğiz. Fark edebileceğiniz bir şey, bu yepyeni Biz Kimiz sayfasını oluşturduk. Ama aslında ana menüdeki navigasyonda görünmüyor. Hadi bunu düzeltelim. Sol üst köşeye gidip özelleştire tıklayarak başlayın. Sonra aşağı inip menülere tıklayın. Buradan ana menümüzü seçeceğiz. Aşağı inip öğeler ekleye tıklayalım. Biz Kimiz sayfasını bulacağız ve ana menümüze eklemek için artı simgesine tıklayacağız. Burada ayrıca sayfaların sırasını değiştirebilir ve sayfaları kaldırabiliriz. Örneğin, artık hakkında sayfasına ihtiyacım yok. Bu yüzden onu kaldırmak için yanındaki X simgesine tıklayacağım ve ardından Biz Kimiz sayfasını alabilirim ve onu en üste sürükleyebilirim. Bundan memnunum, bu yüzden yukarıya gidip yayınlaya tıklayacağım. Ve gördüğünüz gibi menü güncellendi ve artık o sayfa sitenizin navigasyonunun bir parçası. Şimdi başlık ve alt bilgimizi nasıl güncelleyeceğimize bakalım. Başlığınız web sitenizin en üstündeki bu bölümdür. Düzenlemek için üzerine gelin ve vurgulanana kadar bekleyin, ardından sol üstteki kalem simgesine tıklayın. Bu, başlık ayarlarınızı açacaktır. Burada sol tarafta tasarım için bazı seçenekleriniz var ve ardından en altta başlık yerleşiminiz bulunuyor. Başlığınızın üç farklı bölüme ayrıldığını göreceksiniz ve artı simgesine tıklayarak başlığınıza yeni öğeler ekleyebilirsiniz. Ayrıca başlığınızdaki mevcut içeriğin sırasını da değiştirebilirsiniz. Bunu bir öğeyi sürükleyip yeni bir konuma taşıyarak kolayca yapabilirsiniz.
Menümü sağ tarafa taşıdım ve bu değişikliği göreceksiniz. Bu değişiklik başlıkta gerçek zamanlı olarak yansıyacak. Ayrıca başlığımızdaki logoyu da değiştirmeliyiz. Geri düğmesine tıklayalım, ardından site başlığı ve logoya girelim. Sonra logo değiştire tıklayın, buraya logonuzu seçin, ardından sağ alttan seçe tıklayın. Ve burada eğer logonuz benimki gibi ise logoyu kırpmanızı tavsiye ederim. Şu anda logonun üstünde ve altında çok fazla boşluk var ve bu da başlığımızın alışılmadık derecede büyük görünmesine neden olabilir. Bu yüzden üstteki kaydırıcıyı alıp logomun hemen üstüne getireceğim ve aynı işlemi alttaki kaydırıcı için de yapacağım. Şimdi tekrar sağ alt köşeye gidin ve görseli kırpa tıklayın. Ve göreceksiniz ki logom artık buraya yüklendi. Logonuzun boyutunu değiştirmek için logo genişliği bölümüne inin ve kaydırıcıyı kullanarak logoyu büyütün veya küçültün. Ve son olarak web sitemizin alt bilgisini nasıl güncelleyeceğimizi öğrenelim. En üstteki geri düğmesine giderek başlayın, tekrar tıklayın ve aşağı inip alt bilgiyi bulun. Buraya tıklayın ve bu, web sitenizin en altına kadar kaydıracaktır. Burada solda alt bilginizin tasarımı için bazı seçenekleriniz olacak ve alt bilgi düzeniniz temelde başlığınızla tamamen aynı. Burada içeriği basitçe sürükleyip yeni bir konuma taşıyarak yeniden sıralayabilir, ekleyebilir veya kaldırabilirsiniz. Şimdiye kadar web sitemde yaptığım tüm değişiklikleri sonlandırmak ve yayınlamak için tekrar en üste çıkalım ve yayınlaya tıklayalım. Artık tüm değişikliklerimiz kaydedildi ve unutmayın, Spaceship nokta com'da hosting için kaydolurken bu videonun açıklamasındaki ilk bağlantıya tıklayın ve ödeme sırasında hosting planınızda ekstra yüzde on indirim kazanmak için M M on kodunu girdiğinizden emin olun. Bunu söyledikten sonra bu videoyu izlediğiniz teşekkür ederim. Yardımcı oldu. Sonraki videoda üzere.